Gardenia 16 ve Gardenia 19 villa projelerine yakın konumda inşa edilecek Elal Gardenia 33, İzmir'in en güzel noktalarına yakınlığı, sunacağı yaşam kalitesi ve özgün mimarisiyle güzel bir yaşamın kapılarını aralıyor. Proje, Seferihisar otoban girişlerine 4 dakika, Güzelbahçe sahil şeridine 8 dakika, Urla'ya 15 dakika, İzmir şehir merkezine 20 dakika, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na 25 dakika, Çeşme'ye 30 dakika mesafede bulunuyor. Toplam 21.706 metrekare arsa üzerinde geniş müstakil bahçeleri ve özel yüzme havuzlarıyla ayrıcalıklı bir site yaşamı sunacak Elal Gardenia 33 projesinde brüt 218 metrekare ile 310 metrekare arasında değişen 4+1, 5+1 ve 6+1 villa seçenekleri bulunuyor. Detaylı bilgi için www.elalgardenia33.com.